Hastanın servikal lenf nodunda tutulum var. Lenf nodu. Akımı nereden alır? Gözden. Gözde kanser olabilir. Olay yeri inceleme maşallah ordu gibisiniz. Hadi yakalayalım şu katili. Peki nasıl yakalayacağız? Saksı zamanı.
Kontrastlı orbital M R yapalım.
M R. Sevdiğimiz bir arkadaşımız M R, teknolojik bir arkadaş. Ama bazen o bile çaresiz kalabiliyor. Mesela gözün arkasındaki kanserler gibi.
E, P E T çekelim o zaman. Bir kanser varsa P E T'te görürüz.
P E T'te neye bakarız? F D G aktivitesine bakarız. Bazı kanserler F D G aktivitesi göstermez. Benim aradığım kanser de tam bu türden bir kanser.
P E T yaparsak hastaya boş boşuna radyasyon vermiş olacağız.
Doğru. Bravo sana. Bu S, Tuğçe. Tuğçe.
Tuğçe.
Bu S. Tuğçe.
Tuğçe. Tuğçe.
Tuğçe. Doğru bilmişim.
Eğer gözde kanser varsa göz içi basınç da artar.
Doğru ama aynı zamanda yanlış. Trabeküler drenaj etkilenmemiş olabilir. Bu durumda göz içi basıncı artmaz.
Hocam madem gözde kanser arıyoruz, e gözün bir arka bir de ön kamerası var. Arka ve ön kamera muayenesi yapabiliriz.
Kanser göz sıvısına geçmemiş olabilir. Eğer iç katmanlardaysa ön ve arka kamera muayenesi bize bir şey vermez.
Doğru. Bravo.
Peki ne yapacağız hocam? Hocam olabilecek bütün olasılıklar konuşuldu.
Acaba, acaba konuştuk mu? Sakin. Ben diyorum ki...
Ne?
Gözü çıkaralım, mikroskobun altına koyalım, bir güzel bakalım, yakalayalım şu katili. Gözün iç katmanlarında bile olsa. Tutalım ensesinde, hop atalım kodese.
Yok artık.
Ha? Evet. Gerekirse gözü bile çıkaracaksınız.
Hastanın gözünü mü çıkarmak istiyorsun?
Yine kim yumurtladı ha? Kim muhbir?
Ateş, ameliyathaneden yer ayırmışsın. Beni geçebileceğini mi sanıyorsun?
Ee?
Ha?
Aa, dans mı etmek istiyorsun hocam? Servikal lenf nodu bir çöplüktür ama küçük bir çöplük. Sadece tek bir evden tek bir kamyon gelip bu çöplüğe çöpünü döker. Bir bakalım hangi evden? Bak ipucu veriyorum.
E, evet, evet tamam. O, sağ göz, onu anladım.
Lütfen biyopsi yap. Ha?
Yapacağım. Önümden çekilmezsen yapacağım.
Ateş, sen şu anda biyopsi yapmaya gitmiyorsun. Yani hastanın göz bebeğini çıkarmaya gidiyorsun.
Hastam kendi sıvısında boğulurken gidip laboratuvara küçücük bir parça alıp zaten bildiğim şeyleri teyit etmekle uğraşmak istemiyorum. Ama tabii sen istiyorsan başım üstüne. Hocam.
Peki, zatürre ne seviyede?
İleri seviye. Üniversiteyi bitirdi. Master'ını yapmış. Şimdi doktorasına başlıyor.
Buyurun.
Hocam, bir gözünü çıkaracağım da bir hastamın gelmek istersin diye düşündüm.
Bensiz olmuyor mu?
Olmaz, olmaz. Ağzı iyi laf yapan birine ihtiyacım var. Şöyle ikna edebilen, presentable, efendime söyleyeyim. Anlatabiliyor muyum? Saçları fönlü.
Hmm, tanıyorum öyle birini.
Hadi o zaman. Müsaadenle hocam.
Melanoma cilt kanseri sanıyordum.
Ee, teknik olarak irisinize rengi veren pigment hücrelerinin kanseri.
Hı. Bir kanser eksikti. O da geldi. Tamam oldu. Eğer kanserse her yere yayılmıştır değil mi? Bütün ciğerlerimde, böbreklerimde bu mu var?
Şimdi şöyle bir ihtimal var. Gözü çıkarıp birincil tümörü aldıktan sonra üç radyoterapi seansından sonra
Sonra birkaç ay mı, yıl mı?
aylar diyebiliriz.
Ateş Hocam, on doktor var diyordun. İçlerinden hiç mi daha neşeli bir teşhis olan yok?
Yok. Varsa da yanlış olur. Teşhis bu. Sana yardım etmemizin tek yolu bu.
Zaten yürüyemiyorum. Yemek yemiyorum. Siz bana bundan sonraki hayatımı burada acı içinde kusarak geçeceğimi söylüyorsunuz.
Acı meselesiyle baş edebiliyoruz.
Bütün bu işlere bir son vermeyi tercih ederim. Zaten yeterince uzun süredir bu işe yaramaz bedenin içinde hapisim. Sonunda çıkıp kurtulmak güzel olacak.
Ne olacak peki sonra? Kanatlanıp diğer meleklerle uçmaya falan başlayacağını mı zannediyorsun? Saksı çalıştığı sürece direnmeye devam etmek zorundasın. Daha ölmedin.
Yani adam ölmek üzere. Teselli edeceğine saçma saçma şeyler söylüyorsun.
Pes ediyor doktor. Pes etmesine dayanamıyorum.
Ya doktor, herkes yalan söyler. Kimisi iyi sebeple söyler, kimisi kötü sebeple söyler. Bu adam da yalan söylüyorsa, kandırıyorsa kendini bırak kandırsın. Bence geçerli bir sebebi var bunu yapması için. Eğer sonrasıyla ilgili bir hayal kurduysa bırak inansın bunu. Ne var ki bunda?
Hayal kurduğu için pes ediyor.
Ya adamın günleri var, belki de saatleri var. Niye bu zamanı kötü geçirsin ki? Huzurlu geçirmesin mi yani?
Kendini kandırarak karar vermemeli.
Ya belki de kandırmıyordur kendini. Sen biliyor musun sonrasında ne olduğunu? Bilmediğin konuda ahkam kesme doktor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.